Hadi bakalım. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bir video çekme fırsatım oldu. Şimdi evin üstündeyiz. Önce bir şöyle bir Python'a sana bir göstereyim. Baba selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Nasıl kuşlar baba? Keyifleri nasıl?
İyi maşallah, iyi.
Uzun bir zamandan sonra tekrardan çıktık evimizin üstüne. Şöyle bir video çekelim dedik.
Burası da babamın ofisi de.
Aynen. Burası da babamızın güvercinleri. Şöyle güvercinleri bir göstereyim. Hemen sevdaları göstermeye başlayacağım arkadaşlar. <clears throat> Ben kendim bildim bileli bizim böyle evin üstünde güvercinlerimiz var arkadaşlar. Namı diğer Python Hasan. Güney Marmara bölgesinin en hızlı kuşçusu. Artık böyle hobi amaçlı çok az kuşu kaldı. Sevdayı bırakamıyor. Her gün antrenman oluyor, ona da buraya çıkıyor. Baba maşallah 70 yaşındasın ama taş çıkartırsın delikanlılara.
Bir de babamın boncuğu var burada, konuşuyor.
He. Bakalım babamızın bir tane boncuğu var. Dur ben geleyim.
Dur çıkartalım bir tane.
Çıkar bakalım. Burada da bir tane muhabbet kuşu var babamızın.
Konuşuyor. Gel boncuk. Gel hadi babaya gel. Gel babaya. Hadi oğlum. Gel babaya. Hadi.
Gayet sağlıklı bir şekilde.
Gel. Konuşuyor zaten.
Evet.
Gel babacığım. Hadi. Gel. Böyle gel. Buraya gel. Hadi. Gel babacığım. Gel bakalım hadi. Gel. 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 Hadi. Hadi.
Nazlandı.
Gel. Gel. Gel hadi. Gel. Gel hadi.
Geldi.
Babamla konuşuyor.
Aynen. Herhalde ben varım diye nazlandı. Şöyle bir güvercinleri çekelim. Baba şimdi burada ne güvercinleri var?
Hep kelebek denizde.
Kelebek ve denizli. Evet arkadaşlar, babam zaten kelebek hastası. Abim de öyle.
Evimizin çok müsait arkadaşlar. Kuş uçurmaya 10 numara 5 yıldız. Şimdi üretimhaneye gireceğiz arkadaşlar. Uzun zaman sonra şöyle bir kontrol yapalım. Hep beraber yapalım. Ben de şimdi çıktım evin üstüne. Önce kafesli bölmeye gireceğiz buraya. Sonrasında salmaya gireceğiz arkadaşlar. Salmada bir sürprizim var. Burada da yavrular var. Açalım şöyle kapımızı. Şöyle kendimi de göstereyim. Her şey yolunda arkadaşlar. <laughs> Şöyle bir selamünaleyküm.
Yakayım mı ışığı?
Yok baba, ışığı yakmana gerek yok. Şöyle bir kapatayım da güvercinler. Dibime kadar geldi güvercinler. Heh. Şimdi bu sene ilk senemiz arkadaşlar. Hedefimiz ileride burayı böyle şey yapmak. Salma. Hepsini salma yapmak. Yazın zaten ne yapıyoruz? Bu kapıları açık bırakıyoruz. Bakın şöyle göstereyim. 1, 2, 3 tane bölümümüz var. Buraya hem yabani kuşlar da gelemiyor dışarıdan. İşte serçe, gugukçuk. Yabani kuşlar da buraya giremiyor. Hem de kuşlar hava almış oluyor. Zaten burada menfezleri var. Ama şimdi kış ayındayız. Böyle hafif bir önlem alıyoruz. Şöyle açtık. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yuvalıklar sökük. Bir yaramazlık yok. <coughs> Geçtiğimiz 6 ay boyunca sadece şurada bir kuşumun, şuradaki bir kuşun eşi öldü arkadaşlar. Tek başka bir kaybımız yok. Kuşlar yine bu şekilde. Çok rahatsız etmek istemiyorum. Şöyle göstereyim. Hepsi eşlerin yerli yerince. Geçtiğimiz sezon çalışmalarını yaptılar. Şu an dinleniyorlar arkadaşlar. Burası böyle. Kaçtı? 2, 5, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21, 4 de burada 25 takım. 25 takım burada kafesli takımlarımız var arkadaşlar. Bu gördüğünüz bilmeyenler için söyleyeyim. Bu kış soğuk olmadı ama önlem amaçlı taktık. Çok fazla çalıştırmadık. İnfrared lamba ısı veriyor arkadaşlar.
Aynı bir güneş ışığı şeklinde. Baba senden ricam şu altlarını kapatsana. Ben çıkayım, onunla uğraşmayayım şimdi. Şimdi arkadaşlar salmaya geçelim. Benim hatırlarsanız şurada içeride salmam vardı. Salmada 40 tane yaklaşık 8-10 aylık, 8-9 aylık beklettiğim, kendim ayırdım kuşlarımız vardı arkadaşlar. Şöyle bunları da kenar çektik. Onların hepsini abim sağ olsun almış. Buraya atmış arkadaşlar. Yani burada zaten vardı 40 tane. Yani burada aşağı yukarı 80 tane falan oldu şu anda. Kapıyı açınca çok dikkat etmeye çalışıyorum. Bakın kapı açık. <laughs> Direkt şeye çıkabilirler. Şöyle. Baba sen yak ışıkları, burası karanlık olmuş. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle biraz eğileyim. Çok gürültü var. Sesimi muhtemelen şey yapabilirim. Editlerken ayarlamaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın siyah beyaz orada. Hala yaşıyor maşallah. Siyah beyazlar. Burada şuradaki 40 taneyi buraya atmış. Yavrulara yer açmak için. Güzel olmuş. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Salma geçen sene salma üretime geçtiğimizden beri çok güzel verim aldık. İnanın şu an gördüğünüz bütün yuvalıklar şu alttakiler hariç dolu. Hepsinde yumurta, yavru. Bakın şöyle biraz yaklaşayım. Ve içinde kuş da var yani. Gördüğünüz gibi ışık yakayım. Işığı yakayım arkadaşlar. Bakın. Yuvalıkların hepsinde kuş var arkadaşlar. Şunlarda yok ama bak şuna yumurtlamışlar. Yani ekseri şu an dolduruyorlar arkadaşlar. Dolduruyorlar. Bakın bunda var. Yani hepsinde, bakın hepsinde var. Bu gördüklerinin hepsinde var maşallah. Sadece bazılarında yok. Onlar da dolar. Şöyle göstereyim arkadaşlar tekrardan. Güzel, sıkıntı yok. Şöyle aşağı doğru bakalım. Arkadaşlar yemi tepsiyle koyduk. Mamaları buraya koyuyoruz. Buraya sağlık tohumları, işte grit, Taşlar, yulaflar, daldırlar buraya koyuyoruz. Hem bakımı kolay. Su işi burada arkadaşlar. Gayet güzel. Gerçekten çok rahat etti hayvanlar. Alışır mı alışamaz mı diyorduk ama çok da güzel alıştılar. Yine rahatsız etmemek için çıkıyorum arkadaşlar buradan. Hadi çıkın bakalım. Çok güzel oldular ya. Şuraya bak. <laughs> Evet arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz sizden ricam burada videoyu durdurup bir beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Bir de abone olmayanlar varsa abone olmaya devam etsin. Bakın arkadaşlar şurada Silver'ım var. Silver'ım da burada eşleşmiş. Yuvanın ağzında duruyor. Beyaz kuşla eşli. Zaten yanındaki beyaz da eşi onun. Bakın beyaz kuşla Silver'ım eş orada. Hemen şimdi buradan çıkıyoruz. Bakalım. Fazla da rahatsız etmeden burayı da kapattık. Şöyle gelelim. Babam orayı kapatsın. Şimdi de arkadaşlar yavruların olduğu yere gelelim. Beni daha yakından takip eden arkadaşlar bilirler, hatırlayacaklar. Ben geçen hafta İzmit'teydim arkadaşlar. İzmit'e giderken bir sevkiyat yaptık. Yaklaşık rakam vermeyeyim şimdi. <laughs> Bayağı bir kalabalık kuş verdim. Bayağı bir kalabalık kuş verdim. Bunlar da o verdiğim kuşlardan kendime ayırdım. Çok fazla yok ama birazcık ayırdım gene yani. Bunlar da kendim ayırdım. 2024 yılının ilk yavruları arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Zaten takip edenleriniz arkadaşlar, yine söylüyorum. Bu süreçlerin hepsini biliyorlar. İlerleyen videoları da hatırlayacaklar. Yani buraya attığım şu an bu yavrular 6 ay sonra yine burada görürsünüz arkadaşlar. Evet, bunlar birinci parti 2024'ün yavruları arkadaşlar. Güzel kuşlar ayırdım kendime. Şöyle göstereyim. Evet. Hemen çıkalım arkadaşlar buradan şöyle. Evet, kuşlar gayet sağlıklı olduğunu gördünüz arkadaşlar. Şimdi şöyle geçeyim. Şurayı da kapatayım. Tamam, babam da orayı kapatsın. Biz de şöyle kümesimizi dışarıdan tekrardan gösterelim.
Babam oraya korunaklı şeylerini koyuyor. Hala da havalar soğuk olduğu için çok hava sirkülasyonu sağlamamaya çalışıyoruz. Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Videoyu şimdi evde devam edeceğim. Soru cevap şeklinde. Aklınızdaki soruları da orada devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi kuş sesinden biraz rahatlamışsınızdır umarım. Çok fazla gürültü vardı. Bunu çok iyi anlıyorum. Videolarımı izlediğim zaman, kendim izlediğim zaman ne kadar rahatsız edici bir ses olduğunu fark ediyorum. Özellikle kulaklıkla videoyu dinleyenler mutlaka çok rahatsız oluyordur. Şimdi YouTube'dan buradan arkadaşlar bilgisayarı açtım. Kendi kanalımdan gelen biraz yorumları okuyalım. Biraz sorular varsa soruları cevaplayalım istedim. Şöyle 1400'lü 1470 abonelere gelmişik arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Şimdi şöyle bir tane videoyu açalım. Hatta şuradan bildirimlerden bakayım var mı yorum, herhangi bir sorusu olan. Şöyle bir bakalım. Aboneleri görüyorum arkadaşlar. Yeni aboneleri. Ben kendim de birçok YouTube kanalına yorum attığım için onların cevapları gelmiş. Takip ettiğim bazı YouTube kanalları var. Şimdi bizim en son paylaştığımız videomuz arkadaşlar <clears throat> 5 ay önce. 5 ay önce bu süreçte arkadaşlar uzun zaman oldu. Video atamadım. Bazı arkadaşlarımız konuyu belki biliyordur. Ağustos ayında biz işte dükkanı taşıdıktan sonra, üretimhaneyi taşıdıktan sonra <clears throat> belli bir süre video çekemedim. Sonrasında da <clears throat> bir hastalıkla mücadele ettik arkadaşlar. Validemiz yaklaşık 2-3 ay hastanelerdeydik. İstanbul'daydık. Sonucunda da kaybettik. Onun için çok fazla kendimizi toparlayamadık. Video çekemedik. Bunu da arkadaşlar bilmenizi isterim. Hepsi üst üste geldi diyebilirim. İnşallah bundan sonra video çekeceğiz. Verdiğimiz sözleri tutarız. İnanın yukarıda evin üstünde, yani üretimhaneye bile kendim gitmiyorum. Sağ olsun babam ve abim ilgileniyor. Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar.
Önce şöyle bir Ali Ünal demiş ki maşallah Rabbim hayırlı üretimler versin ustam demiş. Teşekkür ediyoruz sıkı takipçilerimizden. Abdullah Selam Özer maşallah bereketli olsun demiş. <clears throat> Çok var. 120 tane var. Onu okumayayım hepsini arkadaşlar. Okuduk. Akın Çekinmez var. Eski takipçilerimizden sağ olsun maşallah bereketli olsun demiş. Serhat Aydın teşekkür ediyoruz. Evet, MNF Medya var. Mükemmel bir üretimhane olmuş. Takip etmeye devam. İnşallah daha güzel <laughs> izlemeleriniz olur. Artık düzenli video atmayı unutmayın ki YouTube'da sizi unutmasın. Mavi kuşların çok güzel demiş. Sağ olsun. İlk yaptığımız çekiliş MNF Medya'ya Bursa'ya çıkmıştı arkadaşlar. Onu kendimiz götürüp elimize teslim etmiştik. Sağ olsun. Şenol Şaban <clears throat> maşallah demiş. <clears throat> Beyazlı, mavili ve sarılı harika demiş. Oyuncu Emir maşallah emeklerine sağlık hocam, işin gücün rast gitsin. İlk yorum demiş. Arhan teşekkürler, seviliyorsun demiş. Sen de öyle. Ben Çanakkale'deyim, ebesim var, kuşuna inşallah bana çıkar diyeyim. Mavi kuşu olan çok güzel demiş Tuna. Serkan Sakallı seni geç keşfettim. Emeğine sağlık, bol sağlıklı üretimlerin olsun hocam maşallah demiş. Serkan Sakallı'ya teşekkür ediyoruz. Yeni mekan hayırlı olsun demiş Soner. Mavi kuşlar mavi parçalı. Cengiz mavi parçalı demiş. Arkadaşlar mavi parçalı kuşlar alanın kadarıyla çok rağbet var. Haklısınız. Gerçekten mavi beyaz kuş üretmeye 3 sene önce ben başladığımda ilk talipleri Antalya tarafı oldu. Antalya'dan çok talep geldi. Mavi beyaz parçalı kuşlardan ben de edinmek istiyorum diye. Mavi beyaz kuşlarda haklısınız. Çok güzel. Bakalım kaç tane daha yorum var böyle mavi beyazla ilgili. Bak parçalı mavi demiş Umut Çelik. Bende de var 6 takım ufak kendi çapımda yapıyorum bir şeyler. Parçalı mavi olursa hayır demem demiş Serkan Sakallı. Abi video çekmeyi bırakma. Şu iğrenç piyasada senin gibi insanlara ihtiyacımız var demiş Yusuf Aydemir. Teşekkürler kardeşim. Piyasa maalesef arkadaşlar çok iyi değil. Önceki videoların birisinde yorumlardan birisi kuru mama olarak ne kullandığınızı, havucu ve yumurtayı nasıl verdiğinizi sormuş. Siz de yoruma cevaben başka bir videoda bunu anlattım demişsiniz. Orada cevap olarak video linki bıraksanız ya da kısaca anlatsanız çok güzel olurdu. Böyle yaklaşımların izlenme süresine de yararlı olur diye düşünüyorum. Samimiyetiniz çok güzel. Allah işinizi rast getirsin Hasan Durmaz.
Doğru söylüyorsun abi. Link bırakmam lazımdı o yoruma. Link bırakmamışım. 2 ay önce sanırım olmuş bu olay. 2 ay önce senin de samimiyetine güvenerek şöyle cevap vereyim. Normalde eskiden ben daha ayrıntılı uzun uzun yazardım. İşte 2 ay önce tam bu sürece denk gelmiş ya da 3 ay önce bilmiyorum. 2 ay önce yazmış arkadaşımız. <clears throat> Anca toparlıyoruz hocam kendimizi. Affınıza da sığınıyorum. Evet, parçalar çok güzel Akın demiş yine. Abi çekiliş ne zaman demiş Tuna. Yapacağız arkadaşlar çekilişi. Kusura bakmayın uzattık evet. Ama dediğim gibi bazı sıkıntılardan dolayı. Yeşil kuşlar çok harika. Çekiliş yapılmadı. Çekiliş yapıldı mı diye sormuş Gül Terzi. Zaten çekilişi de şöyle yapmayı düşünüyorum artık arkadaşlar. Bu en son kim, şu videonun ismi neydi? Videonun ismini bulayım. Sevda Papağan çekilişi için video lütfen sonuna kadar iyi dinleyin <clears throat> dediğim videonun altına gelen 128 tane yorum var. Bunların zaten belki 100 tanesini siz atmışsınızdır. Yarısında işte 28 tane belki ben cevaplamışımdır. Bu yorumlardan arkadaşlar şey yapacağım. Bu yorumların içerisinden programdan siz de biliyorsunuz bu çekiliş programları var ya. Onun da videosunu çekeceğim. Atacağım arkadaşlar ya da canlı yayında yapacağız bu işi. Bu arada sadece biz bu işte de uğraşmadık arkadaşlar. Ben kendi evimi de değiştirdim. İnanın şu 6 aydır yaşadığımız şeyler kendi evimizi de değiştirdik. Çok sıkıntılı süreçti yani. Önceki videomu geçtik. Aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. Ali Ünal yine demiş parçalı mavi Lutino favori mustam demiş. Yusuf abi inşallah 100 takımdan fazla olur demiş. Allah razı olsun Yusuf. İnşallah isteyen herkesin daha iyileri olsun. Hasan Özdemir maşallah bereketli üretimler olsun abi demiş. Piyet parçalar mükemmel. Piyet olsun, parçalı olsun, mavi olsun. Başka bir şey istemiyoruz. Evet. Ben de sultan üretimi yapıyorum ama senin kuşlar fena demiş Yusuf Aydın. Estağfurullah. Ben sultan papağanı üretimini 2019 yılında bıraktım. Burada Güney Marmara bölgesinin en kalabalık üretimhanesi Sultan Papağanı olarak bizimdi arkadaşlar. Benim kendi üretimhanemde. Ayrıca biraz daha eskiye de gidersek Türkiye Sultan Papağanı Facebook platformu yaklaşık hatırlamıyorum ama 50 binden fazla kullanıcıyla bizim Türkiye'nin en kalabalık Facebook grubu bizimdi. Türkiye Sultan Papağanı grup yöneticisi de bizdik. Ben de içlerindeydim. Yaklaşık 8-10 arkadaştık. Eski Sultan Papağanı üretimi yapanlar tanırlar beni de.
Sevda papağanı verimi için Sebih Germe 1797 kullanıcılı bir arkadaş yorum atmış. Hemen onu okuyalım. Sevda papağanı verimi için hangi mamaları kullanmalıyız? Sırayla gidelim. Biraz uzun bir yorum olmuş. Sevda papağanı verimi için hangi mamaları kullanmalıyız? Şimdi arkadaşlar Türkiye'de yerli mamalar var. Birçok mama var. Beautiful Food var. İşte Pakmaya var. Esmama var. Eskilerden sonra Pupa mama oldu. Ya o çok fazla var. Çok fazla var ama ben şöyle söyleyeyim. Versalega kuru mama veyahut da Cede mama tek geçerim arkadaşlar. Versalega kuru mama kullanmanızı tavsiye ederim. Yem olarak ne kullanmalıyız? Yem olarak arkadaşlar yem olarak %50 aspur. Kanarya yemi yani. %50 aspur. Diğer %50'si de sarı darı, kızıl, bunlardan olabilir arkadaşlar. Aspur olursa kanarya yemi yani. %50 sarı. Diğer %50'si de sarı darı karışık bir yani 3 çeşit ya da 4 çeşit.